Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnıyarık, bulgur pilavı ve cacık tarifi paylaşacağım. Patlıcanlarımı ilk olarak alacalı bir şekilde soyuyorum. altı adet patlıcan kullandım ve küçük boy olmasına özen gösterdim. Bu sayede porsiyonluk servis yapabileceğim. Tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum ve patlıcanlarımı bu yağda hafif bir şekilde kızartıyorum. Borcamın içerisine alıp ortasını bıçakla çiziyorum. Ve içlerine birer tutam tuz ekliyorum. Aynı zamanda patlıcanı kızarttığım yağdan birer yemek kaşığı alıp sürüyorum. Fırçayla yayıyorum. Patlıcanlarımı iki yüz derece fırında bir on dakika kadar pişiriyorum. Karnıyarığı yaptığım kıymayı nasıl kolayca çözdürdüm ondan bahsedeceğim şimdi. Bu çelik bir tencere. Bunu buzluktan çıkardığım kıymanın üzerine koyuyorum. Ancak kıymanızın ince bir şekilde olması gerekiyor. Ve çok sert olan kıymayı bir saat içerisinde bu hale getirebiliyor. Tabi çözdürdükten sonra bir daha buzluğa koymuyoruz. Ben yarısını kullandım, yani iki yüz elli gram kadarını kullandım. Diğerini de daha sonra buzdolabına kaldırdım. Tavama bir iki yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum ve kıymamı ekleyip güzelce kavuruyorum. iki adet küçük soğanım var. Bunu ince ince doğruyorum. bir adet de yeşil biberi yine ince bir şekilde doğruyorum. Bir diş de sarımsak rendeliyorum. bir adet domatesi küp küp doğruyorum. Kıymalı harcımın içerisine doğradığım soğan ve biberimi ekliyorum, kavuruyorum. Yine aynı şekilde domatesimi ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Bir silme tatlı kaşığı domates ve biber salçası ekleyip tekrar kavuruyorum. Tatlandırmak için bir buçuk çay kaşığı tuz, bir çay kaşığının ucuyla karabiber ve çeyrek su bardağı kaynar su ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Hafif suyunu çekince altını kapatıyorum.
Patlıcanlar fırında durup biraz daha yumuşadığı için kaşıkla karnıyarık şeklini çok daha rahat bir şekilde verebiliyorum. Ve içlerini kıymalı harçla dolduruyorum. Harcım birazcık arttı ama sorun değil. Buzdolabı poşetine koyup buzluğa kaldıracağım. Daha sonra kullanmak için. Şimdi sos yapacağım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Biraz dolu tatlı kaşığı. Üzerine kaynar su ekliyorum. iki buçuk su bardağı. Bir tutam şeker, bir tutam tuz, biraz sarımsak tozu, bir tutam da karabiber ekliyorum. Sosumu karıştırıp altını kapatıyorum ve karnıyarığımın üzerine ekliyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Yemeğimi iki yüz derece fırına veriyorum ve pilavıma geçiyorum. beş altı yemek kaşığı sıvı yağını tencereme alıyorum ve bir buçuk su bardağı pilavlık bulgurumu güzel bir şekilde yıkadım ve suyunu süzdüm. Bunu kavuruyorum. iki çay kaşığı tuz ekliyorum ve tekrar kavuruyorum biraz daha. üç su bardağı kaynar su ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatıp önce harlı ateşte iki dakika, daha sonra küçük ocağa ve kısık ateşe alıyorum. yedi sekiz dakika pişiriyorum. Bu şekilde tane tane oluyor. Kapağını kapatıp demlemeye bırakıyorum. Cacık için iki adet küçük boy salatalığı kabuğu soymadan rendeliyorum. Daha sonra yedi yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı sarımsak tozu ekliyorum ve bir buçuk su bardağı soğuk su ekliyorum. Ben biraz daha sulu sevdiğim için. Yarım tatlı kaşığı kuru nane ekliyorum ve cacığımı da bitiriyorum. Karnıyarık toplamda otuz beş dakikada pişti. iki yüz derecede. Son on dakikada üzerine domates ve biber ekledim süslemek için.
Evet, çok kolay bir şekilde kesiliyor ve yumuşacık oldu. Ayrıca hiç de acı değil. Patlıcanları tuzlu suda bekletmememe rağmen hiç acılığı yok. Pilavım da tane tane oldu. Karnıyarığı bir de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Benden şimdilik bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.